Evet, merhabalar. Emre Yaman T V YouTube kanalındasınız. Bugün motosikletimizin üzerinde eşimle beraber bir cumartesi sabahı e, doğanın içerisine kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Hadi bizle beraber sizler de gelin.
Evet, sonunda Serdivan'ın tepelerine, bu ormanlık mükemmel ortama geldik. Şimdi ee, kahvaltı yapacak ortamı hazırlayacağız. Bir yandan sandalyelerimizi kuracağız. Hamamımızı kuracağız. Masamızı kuracağız ve yiyeceklerimizi hazırlayacağız. Ve bu yapacağımız bütün her şey şuralara, motorun bütün çantalarına sığdı. Hadi şimdi indirmeye başlayalım. Evet, ne getirdik yanımıza? İki tane küçük katlanır kamp sandalyesi. Bir tane kamp masası katlanabiliyor. Ve Getir poşetleri sponsorluğunda tavadır, ıvır zıvırdır her şeyi buraya getirdik. Şimdi yavaş yavaş kuruluma geçelim. Birazdan yemek yemeye başlayacağız.
Dök hepsini. Çok acıktım. Evde yaptığı gibi sıçrata sıçrata döktüm.
Evet, yavaş yavaş mekanımızı kuruyoruz. Kahvaltımızı hazırlıyoruz. Şimdi sandalyemizi, masamızı kurduk. Ortamımızı hazırladık. Hemen şuraya hamak kuracağım. Selin şu an menemeni yapmaya devam ediyor. Nurgaz ocağımız küçücük. Her yere götürüyoruz. Gelirken yumurta zayiatı var mı? Vay be. O kadar.
Çukurlara falan girdik ama yumurtalar hala kırılmamış. İlginç. Menümüzde ne var? Hemen size söyleyeyim. Zeytin, peynir, hindi füme, reçel, vişne, ekmek ve menemen. Sonrasında da şuraya kuracağım hamakla herhalde keyif yapar. Biraz sakin bir şekilde kahvemizi içer. Ee, kitabımızı okuruz diye tahmin ediyorum. Bakalım. Hadi devam ediyoruz. Mahvoldu. Telefonu al. Yandım ama. Doğada menemen harika. Şimdi biz yemeğe devam edelim. Az sonra beraberiz. Hadi bakalım. Evet, şimdi kahvaltıyı sonlandırdık. Sırada hamakla keyif yapmak var. Önce hamağı kuracağım. Ardından muhtemelen biraz yatarım, kahvemi içerim. Belki en sonunda kitap okuyup e, bugünkü buradaki aktivitemizi sonlandırırız. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım kurmaya başlayayım.
Evet, keyif yaparken biraz size buradan bahsedeyim. Daha önceki videolarımda bu alanı görmüşsünüzdür. Ee, Serdivan Tepesi'nin zirvesindeyiz. Biraz arka tarafındayız. Hemen e, kamerada gözükecek mi bilmiyorum ama karşı taraf, sağ taraf Sapanca Gölü, sol taraf ise e, Sakarya Üniversitesi. Burası yaklaşık evimizden, yani Serdivan'ın merkezinden en fazla beş kilometre falan. Sadece tepeyi tırmanıyorsunuz. Biz e, yol daha düzgün diye arka taraftan geldik. E, ön taraftan da gelebiliyorsunuz. E, Serdivan tepesine baktığınızda verici antenler var. O antenlerin sol tarafındaki patika yollardan, bozuk yollardan ilerilere geldiğinizde buralara gelebiliyorsunuz. Burada aileler genelde pikniğe geliyorlar, bilenler. İşte motorla cross yapmaya geliyorlar. A T V'lerle turlara geliyorlar buraya. İnekler otlamaya geliyor. Sessiz, sakin, mükemmel bir yer burası ve e, Sakaryalılar olarak sağa sola uzağa gitmemize gerek yok. Hemen yakınımızda aslında böyle manzaralı süper yerler var. Buralara da gelmenizi tavsiye ederim. Çay keyfi daha bitmedi. Kahveye birazdan geçeceğim. <laughs> Selin ev işine devam. Kadınların olmazsa olmazı. Evet, bir bisiklete veya motosiklete sahipseniz böyle güzel ortamlarda, böyle güzel kahvaltılar, yiyecekler, keyifler yapabilirsiniz. Lütfen araçlardan biraz olsun uzak durun. Otomobille görüyorum kavşaklarda, hele Sakarya'da çok olmaya başladı. Her kavşakta onar on beşer araba sıra bekliyor. Lütfen Sakarya'da en fazla gideceğiniz yer on kilometredir. En fazla. Bisikletle on kilometre gitmek yarım saatinizi almaz. Motosikletle beş dakikanızı almaz. Lütfen şu arabalardan biraz olsun sıyrılın, uzak durun. Gelin bir bisiklet alın ya da imkanınız varsa motosiklete başlayın. Ne kadar ayrıcalıklı olacağınızı kendiniz fark edin.
Evet, artık kahve içme vakti geldi. Değil mi Selin? Daha ne olsun. Biraz döktüm ama. Çok iyi. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Detayına bakar mısınız bardağımızın? Hayatımızın her yerinde bisiklet var. Bakın tişörtümün önüne. Evet, artık tası tarağı topladık. Dönüş vakti. Bu güzel günü üç dört saatimizi, dört saat olmuştur herhalde değil mi? dört saat boyunca buradaydık. Keyifli bir şekilde kahvaltımızı yaptık. Hamakta keyfimizi yaptık. Oturduk, çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Ortamı topladık ve şimdi yavaş yavaş gideceğiz. Selin, ne düşünüyorsun bu günle alakalı? Uzun zamandır böyle bir gün yapmamıştık.
Gerçekten keyifli bir gündü. Hani gelmemize değdi gerçekten. Ben memnun kaldım. Tekrar yapalım.
İnşallah bakalım. Tekrarını yapacağız. Onu da tekrar videoya çekeriz. Ee, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ee, bu ortamı, bu video ambiyansını beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ee, abone olduktan sonra çanı tıklarsanız bundan sonra yapacağım bütün videoları size bildirim olarak gelir. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.